Sayın Divan, çok değerli AK Parti Genel Başkan Vekilim, MKYK üyemiz, aynı zamanda çağrışan ilçe delegemiz, çok değerli Genel Merkez Bursa Koordinatörüm, çok değerli Genel Merkez Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Vekilim, İl Başkanım, milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, önceki dönem il başkanlarım, il başkanım, önceki dönem milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanlarım, ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, delegelerimiz, çok kıymetli siyasi partilerimizin başkanları, MHP ilçe başkanı kardeşim burada, Deva Partimiz burada, Saadet Partimizin çok değerli başkanı burada, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, temsilcileri, değerli muhtarlarımız, çok değerli Mudanyalılar, hepiniz Mudanya AK Parti 8. Olağan Kongremize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle geçmiş dönemlerde partimize hizmet etmiş olan, ilçe başkanımızdan tutun da tüm üyelere kadar vefat etmiş olan, ahirete intikal etmiş olan tüm arkadaşlarımız için Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Ve önceki dönemlerde partimize hizmet etmiş ilçe başkanlarımızdan üyelerimize kadar tüm teşkilat mensuplarımızdan hepsine teşekkür ediyorum. Hepsine Allah razı olsun diyorum. Rabbim kendilerine sağlık ve sıhhat versin. Çok emekleri var. Mevlana abi gördüğüm zaman partimizin bir şarkısı vardı. Nereden nereye? 2002 yılında Hasköy tarafında o grup köy yollarında çizmeyle, çamurlu ayaklarla o yollarda çalışmasını hatırladım. Ve bunun üzerine çoğu ilçe başkanımız burada. Bazı ilçe başkanlarımız hasta olduğu için gelemedi. Hepsi üstüne koydu. Hepsi hizmet etti. Bayrağı ve hedef yarışı yaptılar. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Hepsine teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hizmet, AK Parti'nin hizmet ve eser noktasının Mudanya'da çok izi var, çok imzası var. Ve bu kısa zamanda hangisini sayayım? Evet, burada birçoğunu gördük. Allah'ın izniyle bundan sonra AK Parti olarak Mudanya'da hizmet etmeye devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Değerli hazırım, hepinizin malumu. Son 10 yıl içinde Mudanya CHP'li belediye yüzünden 20 yıl geri gitti. Yani bunu hepimiz bilmekteyiz. Bakın, Mudanya Belediyesi'nin bütçesi şu an 1.4 milyara yakın. Yani bunu 10 yılda güncellediğim zaman 14 milyar TL bütçe demektir.
Bu bütçeyi nereye harcadılar? 3 tane projeleri var. Biz yapmadık demiyoruz. Hiçbir şey yapmadık da demiyoruz. Bunlardan bir tanesi Asrın projesi demişlerdi. Yıldıztepe projesi. Zaten çoğu halkımız sanayi sitesi benzetmesi yapıyor da sanayi sitelerine biraz da hakaret olur. Çünkü sanayi sitelerimiz yıllardır hizmet vermeye devam ediyor. Bu projenin neye hizmet verdiğini hala anlamış değiliz. Halit Paşa Mahallesi'nde bir kapalı pazar yeri yaptılar. Bir sene olmadan kendileri kapattı. Dedik ki yapmayın. Dolgu alanı var. Yapmayın dedik. Daha sonra kendi CHP'li belediyesi taşıdı. Kapalı pazar yerini yönetemeyen zihniyet ülkeyi yönetmeye talip. Hadi oradan diyoruz bunlara. İlçemizin en varlıklı bölgesinde Bademli'de kreş açtılar. Şu anda bir kişi, bir veli 20 bin lira orada ücret vermektedir. Ama 2023 yılında Mudanya'nın ortasına Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Başkanlığı burada ücretsiz olarak kreş yaptı. Hala o kreş devam etmektedir. Bizim farkımız bu. Burada iki karşılaştırma yapmak istiyorum. Yani karşılaştırma aslında eşitler arasında olmaktadır. Ben CHP'nin ilçe belediyesi ile bizim beldelerimizle arasında bir karşılaştırma yapmak isterim. Birincisi, Altıntaş yolu üzerinde Merarkı mevkinde vahşi bir çöplüğümüz vardı. Güzelyalı Belediye Başkanımız Sayın Başkanım Selçuk Mutlu ayakta kalmış ama başkanı alabilir miyiz ya lütfen? Hiçbir ihale yapmadan Sayın Başkanım orayı bir spor tesisi yaşam merkezi haline getirdi. CHP'li belediye ne yaptı? Yıllardır futbolu oynanan bir saha vardı. Ben de yıllardır oynadım orada. Trile'de futbol sahasını resmen çöplük yaptı. Bunu herkes bilir. Tamamen üstü kapalı, üstü hafriyat dolu. Arkadaşlar, AK Parti'nin farkı bu. AK Parti huzur, CHP sıkıntı verir. Trile Belediye Başkanımızı aradı, gelmeden önce aradı kendileri. Rahatsız olduğu için gelemedi. Gelecekti. 10 yıl belediye başkanı yaptı Trile Belediye Başkanımız Ali Turan. Adam gibi de yaptı, onu söyleyeyim. 2014 yılında Ali Başkan 23 tane Mudanya Belediyesi'ne araç teslim etti. Bunların 15 tanesi Ali Başkan zamanında kendisinin belediye kazandırdı.
Araçlardı. Trile Belediyesi'nin bütçesi Mudanya'nın Belediyesi'nin bütçesinden 15 kat daha ufak. Bu dönemde 10 yıllık süre içinde CHP yılda 0.86 araç. Tamamlayalım bir diyelim 10 yılda 10 araç. Sadece Trile Belediyesi 15 araç kazandırdı. Mudanya Belediyesi 2009-2014'te 60 araç kazandırdı. Bu da AK Parti'nin farkıdır. Bu arada bunların büyük abileri de çok farklı değil. Gerçekten çok farklı değil. 2023'ün Eylül ayında Sayın Başkanım burada Prizmon Kablo Fabrikası'nın altında Burfa Sosyal Tesisleri açıldı. Sahilde. Eylül ayında açtı. Sessiz sedasız açılış yapıldı. Yapılmadı pardon, açılış yapılmadı. Sayın Başkanımız burada. 2024'ün Haziran ayında vallahi hiçbir çivi çakılmadan gelip sanki kendileri yapmış gibi burada açılış yaptılar. Ya ben utandım. Şahsen ben utandım burada. Buradan kınıyoruz arkadaşları. Her sıkıştıklarında bir bahaneleri vardı. Ya işte Büyükşehir Belediyesi bize engel oluyor. İşte hem küçük hem de büyükşehir belediyeleri bundan sonra onlara. Hizmet yağmuru bekliyoruz. Ama 8 aydır herkes görüyor. Daha bir damla hizmet yok bunlardan. Çok değerli teşkilat mensubu kardeşlerim, bu tespit ve eleştirimizi bir tarafa koyarsak kendimize bakalım. Bizim rakibimiz sadece biziz. Biz kendimiz geçmek için çok çaba göstereceğiz. Ben yıllardır futbol oynadım dedim ya ve şunu gördüm ki maç sadece maçta kazanılmıyor. Emin olun maç idmanda kazanılıyor. Bizim final müsabakalarımız genel seçimler ve yerel seçimlerdir. Bizim idmanımız ise vatandaşlarımızla, halkımızla, kol kola, gönül gönül olmak, yüz yüze gelerek dertleşmek, istişare etmektir. Kibirlenmeden, böbürlenmeden, bilmişlik taslamadan, samimiyetle ve gayretle Mudanya'ya hizmet etmektir. Efendim son olarak şu anekdotu iletmek istiyorum. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Allah onlara güç versin, kuvvet versin. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken ilk icraatlarından biri Mudanya'ya hizmet etmekti. Bunu bilen Mudanya'dan çoğu bilmektedir. Cumhurbaşkanımız neydi bu icraat? Cumhurbaşkanımız Mudanya İstanbul arası hızlı feribot seferlerini başlatmıştı. 1994 yılında Cumhurbaşkanımız Mudanya açılış programında konuşurken, Kadir abi burada işte hatırlar, oradaydı. Refah Partisi'ndeydi Kadir abi. Biz de oradaydık, ufaktık ama. Bir partilinin Bir partili bayrağı kaldırdı. O zamanki siyasi parti, Cumhurbaşkanı siyasi parti bayrağını kaldırdı ve Cumhurbaşkanımız bunun üzerine lütfen parti bayrağını indirin, bu hizmetler tüm vatandaşlarımız içindir demişti. Nasıl ki büyük ve güçlü Türkiye, Cumhurbaşkanımızın bu millete olan sevgisinin yansıması ise yaptığımız ve yapacağımız tüm hizmetler de bizim sizlere olan sevgimizin yansımasıdır. İşte bizler de Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu vizyon ve anlayışıyla hiç kimseyi ötekileştirmeden, her bir vatandaşımız için samimiyetle, aşkla, gayretle, yılmadan, usanmadan çalışmaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle dur, Allah'ın izniyle Mudanya için durmak yok, yola devam edeceğiz. Efendim, bu duygu ve düşüncelerle beni dinleme nezaketini bulduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Demokrasi bayramımız kutlu olsun. Kongremiz Mudanya'mız hayırlı olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
İlçe Başkanımıza konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kongremiz Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kongremize gönderdiği video mesajı yayınlıyoruz. Buyurun.
Kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin şahsında AK Parti'nin ülkeye ve millete hizmet mücadelesine gönül veren tüm vatandaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Şu an aranızda bulunamasam da kalbimin sizlerle birlikte çarptığını, orada o salonda sizlerin heyecanına ortak olduğumu bilmenizi istiyorum. Kuruluşundan itibaren teşkilatımızın çatısı altında görev yapmış tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Partimize hizmet etmiş, destek vermiş kardeşlerimizden vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. 14 Ağustos 2001 tarihinde partimizi kurarken nasıl bir heyecan içindeysek bugün de aynı heyecanla yolumuza devam ediyoruz. Doğruluktan, dürüstlükten, samimiyetten ayrılmadan, milletin emanetine halel getirmeden tüm Türkiye için 85 milyonun her bir ferdi için çalışmayı sürdürüyoruz. AK Partili kadrolar olarak hep birlikte nice zorlukların üstesinden geldik. Nice engelle karşılaştık. Nice badireler atlattık. Nice saldırıları püskürttük.
Şartlar ne olursa olsun millete verdiğimiz sözlere daima sadık kaldık. Türkiye'ye tarihinin en büyük kalkınma, demokrasi ve yatırım hamlelerini kazandırmanın, 81 vilayetimizin her karışında eserlerimizle mührümüzü vurmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Her zaman söylüyorum, bizim siyasetimiz eser ve hizmet siyasetidir. Biz aynı zamanda milletle ve kendi arasında daima muhabbetin diliyle, gönül diliyle konuşan bir kadroyuz. AK Parti'yi bugünlere getiren sır milletin sesine kulak vermemizdir. Hiçbir komplekse kapılmadan milletin vicdan terazisinde muhasebesini yapması, nerede eksiği varsa üzerine kararlılıkla gitmesidir. 23 yıldır milletin umudu olmayı, milletin sorunlarına çözüm adresi olmayı işte böyle başardık. 8. olağan kongre sürecimizde de inşallah aynısını yapacağız. Kongrelerimiz parti olarak kendimizi yenilemenin yanı sıra milletimizle kucaklaşmanın, 85 milyonun tüm mensuplarıyla gönül köprülerimizi güçlendirmenin vasıtası olarak da görüyoruz. Her zaman olduğu gibi yine kardeşlik ve dayanışma ikliminde kongremizi gerçekleştirecek, çok daha güçlenmiş, güç ve enerji toplamış bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Ak saçlılarımızın ve emektarlarımızın tecrübesini, gençlerimizin heyecanı ve dinamizmini, hanım kardeşlerimizin de nezaket ve samimiyetini birleştirerek inşallah bu hassas süreci yöneteceğiz. Siz dava arkadaşlarıma güveniyorum. Rabbime, şahsıma sizler gibi vefakar, sizler gibi gayretli yol arkadaşları bahşettiği için sonsuz hamd ediyorum. Kongremizin partimiz, ilimiz, ülkemiz ve demokrasimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Durmak yok, yola devam. Durmak yok, hizmete devam diyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Kıymetli Hazirun, şimdi Genel Merkezimiz tarafından hazırlanan Umut'un, İcraatın ve Geleceğin Adı AK Parti isimli videoyu izliyoruz.
Donattık. Gönülleri birbirine bağlayan, denizleri aşan köprüler kurduk.
AK Parti'den önce dünyanın dev ekonomileriyle yarışmak hayaldi. Kendi otomobilini, uçağını, gemisini yapan bir ülke hayaldi. Dağları delen, denizleri aşan, hatta arzın sınırları ötesine geçen bir ülke hayaldi. Hayaller gerçek oldu dediğimizde sözümüzü darbeyle, ayaklanmalarla, terörle kesmek istediler. Ama durmadık, yılmadık, pes etmedik. Daha da güçlendik, büyüdük ve haykırdık.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz.
Sevdalıyız bu memlekete. İşte bu sevdaydı sözümüzü kesmeye kalkanları susturan. Recep Tayyip Erdoğan'dı güçlü bir Türkiye'nin hayalini kurduran. Onlar yapamazsınız dediler. Kendi kararınızı kendiniz veremezsiniz dediler. Gökyüzünün hakimi olamazsınız, uzaya çıkamazsınız, dağları delemezsiniz dediler. 23 yıldır yapamazsınız dedikleri her şeyi yaptık. Ama onlara inat değil, memlekete olan sevdamızdan, Türkiye daha iyisini hak ettiği için yaptık. Unutanlar hatırlasın. Biz 23 sene önce yangınların arasında bir memleket bulduk. Acılar içinde bir vatan bulduk. AK Parti'yi bekleyen bir millet bulduk. Şimdi daha da güçlüyüz. Topla, tüfekle, darbeyle, terörle yıkamadılar bizi. Ne olursa olsun dağılmayacağız. Birbirimizden ayrılmayacağız. Sarsılsak da yıkılmayacağız. Haydi Türkiye, destanlar yazmaya, adalet ve kalkınma için çalışmaya devam edelim. Daha yürüyecek çok yolumuz var. Önümüzde liderimiz Recep Tayyip Erdoğan, arkamızda istikbale inanan bir millet var. AK Parti varsa güçlü bir Türkiye var.
Rabbim davamızı, birliğimizi, ahdimizi aziz, yolumuzu açık eylesin.
Umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti.
Önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanlarımızdan halihazırda Yerel Yönetimler Başkan Yardımcımız Sayın Recep Altepe aramızda. Hoş geldiniz. Önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız Alinur Aktaş, hoş geldiniz. İlçe başkanlarımız aramızda kendilerini alfabetik olarak takdim edeceğim. Büyük Orhan, İlhami Yiğit. Gemlik Mehmet Taşar. Gürsu Selçuk Karaduman. Harmancık Hülya Gedik Çelik. İznik İnanç Şahin. Karacabey Gültekin Saygısever. Kestel Nesri Demir. Mustafa Kemal Paşa Mutlu Turgut. Nilüfer Furkan Alpaslan. Orhaneli Serdar Başak. Orhan Gazi Gökhan Ulusu. Osman Gazi Adnan Kurtuluş. Yenişehir Mehmet İleri. Yıldırım İrfan Akkaya. İlçe başkanlarımız, ekibinizle sürekli kongrelerde bulundunuz. Sizlere güveniyoruz. Sizden çok şey bekliyoruz. Allah kolaylıklar versin inşallah. Teşekkür ediyorum hepinize. Kongremize ilçe başkanlığımız tarafından hazırlanan faaliyet raporuyla devam ediyoruz.